FutbolArena ekranlarından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi Gündem Fenerbahçe programında Sercan Hamzaoğlu ile birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Efe.
Fenerbahçe Samsunspor karşısında kritik bir puan kaybetti. Sen maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Üzücü. Fenerbahçe için şampiyonluk yolunda ciddi alınmış bir yara oldu. Bundan sonra telafisi olur mu? Çok zor. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı bence ciddi anlamda düştü. Zaten avantaj rakibindeydi. Ama bu beraberlik Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını bence yüzde otuzlara kadar düşürdü. Matematik olarak devam ediyor ama benim şu anki düşüncem bu yönde. Kötü bir beraberlik oldu.
Peki Rangers maçı etkiledi mi abi Fenerbahçe'nin oyununu?
Efendim?
Hafta içi oynanan Rangers karşılaşması etkiledi mi Fenerbahçe'nin oyununu?
E tabii muhakkak etkiledi. Şimdi orada iki sıfır öne geçtin. Tempolu bir oyun. Son ana kadar e, tur için şansını zorladı. Oyuncular varını yoğunu koydu o maçta. E, penaltılar psikolojik olarak elenme ister istemez e, takımı etkiledi. Ve bu da e, Samsun maçına yansıyacağı aslında herkes tarafından biliniyordu. O yüzden hoca kamp yaptı. Normalde e, derbiler dışında hoca kamp yapmıyordu. Ve bu Samsun maçı e, çok önemini kendisi de biliyordu. Uzun bir yolculuk. Tekrar eve gidip Samandıra'ya dönme olayı olmasın diye gelir gelmez e, idman yaptırıp takımı kampa aldı. E, göndermedi. Aslında maçı alınabilecek tüm hamlelerde e, hem hoca hem yönetim yaptı ama maalesef kötü bir oyun. İstenilen müdahaleler bence tam anlamıyla olmadı. Kadro tercihleri de bu maçta tartışılır. O yüzden e, Fenerbahçe için çok kritik bir maçtı aslında Samsun maçı. E, en büyük darbeyi bence bu maçta aldı Fenerbahçe bu sezonun.
Peki abi maçtan sonra Mourinho'nun on bir tercihine çok büyük eleştiriler vardı. Özellikle Edin Dzeko ve Dušan Tadić'in aynı anda sahada olması ligin bu döneminde eleştiriliyor. Ee, sen nasıl değerlendiriyorsun bu durum? Mourinho'nun on bir tercihi doğru muydu?
Ya aslında hocanın on bir konusunda bazı oyuncuları yeterince kullanmadığını düşünüyorum. Ne olursa olsun evet Maximin'le alakalı problemler yaşıyor. Karşılıklı açıklamalar var. Öncelikle karşılıklı açıklamaları falan geçeceğim oraya. Ama İrfan Can Kahveci daha fazla süre alabilirdi Fenerbahçe'de. Çok uzun süre Tadic'i sahada tutmaya çalışmak, Tadic'le oynamak. E, Tadic de yıprattı ve şimdi ister istemez Tadic'e tepkiler de ciddi anlamda artmaya başladı. Burada dinlendirerek elinde geçen yılın en flash oyuncusu İrfan Can Kahveci'ydi. Kayıtsız şartsız Fenerbahçeli, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı. Fenerbahçe'nin en flash oyuncusu kim dediğin zaman herkes İrfan Can Kahveci'yi gösteriyordu. Ve bu oyuncudan Fenerbahçe bu sezon neredeyse hiç yararlanamadı. Ya bu kadar üst üste de yaş itibariyle Dzeko, Tadic oynamaya devam ettiği sürece e, yıpranmalar olmaya başladı. Yani geçen sezon şöyle bir baktım ben bugün buraya gelmeden önce biraz istatistiklere. Şimdi geçen sezon ikinci yarıda üç gol atabilmiş e, Tadic. Bu sezon son on haftada sadece iki gol atmış.
E şimdi Fenerbahçe'nin on numara pozisyonunda oynayan bir oyuncunun da bu kadar az seviyelerde skora e, katkı yapmaması lazım. Daha ciddi katkılar yapması lazım. Tadic'in zaten burada düşüşü belli. Şimdi Dzeko'ya bakalım. Geçen sezon son on altı haftada beş gol atmış. Bakın nasıl geçen sezon, hatırlıyor musunuz? Dzeko'nun düşüşünden bahsediyorduk. Yani ilk yarıları çok iyiydi. Ligin ikinci yarısında bu kadar az gol atan Fenerbahçe'nin santraforu mu olur diyorduk. Çok ciddi bir eleştiriydi. Aslında Mourinho bunları planlarken bu veriler muhakkak bakıyordur. Çünkü altında beş tane analizci var. Bunun önüne rapor ediyordur. Dzeko'nun ligin ikinci yarılarında çok ciddi anlamda yaş itibariyle performansının düştüğünü görebiliyoruz. Bu örneği de var elimizde ama bu sezon hoca ısrarla doksan dakika sahada tutuyor. Şimdi burada bu da bir yanlış. Efe, bu oyuncuları daha kolektif kullanabilirdi. Şimdi Cenk Tosun'u kiraya verdi. Aslında yani ben olsam Cenk Tosun'u vermezdim. Bu durumlarda Cenk Tosun En-Nesyri ikilisini de deneyebilirdin. Tamam, orada Talisca'yı kullanıyorsun. Kafada öyle bir hazırlama var. Yani o üçlü içinde çift santrafor oynayacak. Çift santrafordan birini ya Talisca ya Dzeko ya En-Nesyri bu şekilde kullanmaya çalışıyor. Ama bence Cenk Tosun'dan daha fazla yararlanabilirdi Fenerbahçe. Net golcü bir oyuncu. Hiç tartışmaya açık değil. Ve iddia ediyorum Fenerbahçe'nin Samsunspor maçındaki o ceza sahası içindeki ortaları, karambolleri tam Cenk Tosun'luk maçtı. Çıkar Cenk Tosun orada bir tane atardı. E şimdi onu faydalanmadın. İrfan Can Kahveci'den yeterince faydalanmadın. sekiz milyon euro verdiğin Maximin'den faydalanamadın. Yani böyle bir terbiyesizlik de olmaz. İş nereye geldi? Yani bir oyuncu çıkıyor, verilerini paylaşıyor. Hocaya direkt gönderme yapıyor maç öncesi. Düşünebiliyor musun? Rangers maçı öncesi karşılıklı düello var. Abi iş bu duruma geldiyse Fenerbahçe yönetimi kadro dışı bırakacak. Hocanı gönderemeyeceğine göre Maximin'in bugün hala Samandıra'da idmana çıkıyor olması bir skandaldır.
Huzuru bozuyor mu peki?
Böyle durumlar huzuru bozar. Karşılıklı şimdi bu futbolcuların tamamı sosyal medya kullanıyorlar. Eline aldıkları zaman telefonlarını her yerde Maximin'in hocası hakkında yaptığı açıklama. Hocasının da oyuncu hakkında açıklaması var. E bence ikisi de yanlış. Hoca da sosyal medyadan cevap vermemesi lazım. Oyuncu da vermemesi lazım. Ama iş bu kadar kamuoyunun önüne düştüyse ya burada birinin kellesi gitmesi lazımdı. Daha artık oyuncu Samandıra'da idmana çıkmaması lazım. Evet, Fenerbahçe bir yatırım yaptı ama e, iyi olmadı. İşler iyi gitmedi. Burada diğer oyunculara da bir net mesaj olabilirdi bu aslında. Ya kendinize gelin, burada Fenerbahçe'nin teknik direktörü var ve bu açıklamayı yapmışsa oyuncu o cevabı veremez şeklinde. Hocasının arkasında durup oyuncuyla, he, oyuncuyla kadro dışı bırakmadınız mı? Abi o zaman bir şekilde kaynaşmaları lazımdı. Bir şekilde orta yol bulunması lazımdı. Kamuoyuna bir fotoğraf verilip bizim aramızda problem yok, çözüldü. Omuz omuza çıkarlardı, bir fotoğraf paylaşırlardı. Olur biterdi. Maximin'in de daha çok idman yapar. Takımın bir parçası olurdu. Faydalanırdın. Şimdi İster istemez Talisca'dan da Fenerbahçe şu ana kadar istediği verimi alamadı. Yani ben e, Talisca Fenerbahçe'de kaç maça çıkmış? Ben burada bir on iki maçta bir golü var Fenerbahçe'de Talisca'nın. Avrupa'da katkısı yok. Skor katkısı yok. Ligde bir e, henüz asist de yapamadı Fenerbahçe'de. E şimdi Fenerbahçe Talisca'da böyle bir e, düşünceyle transfer etmedi. Fenerbahçe Talisca'dan ciddi anlamda şampiyonluk yolunda çok büyük bir maliyetle transfer edilmiş bir oyuncunun maç almasını istiyor. Yani direkt skora katkı yapmasını istiyor. Direkt asist yapmasını istiyor. Çok istediği süreleri tam anlamıyla aldı mı? Alamadı ama geldiği yerden de hazır gelmedi.
Fizik olarak da
Yani fizik olarak sahada biz görüyoruz Talisca'yı. Yani Talisca o bir ikili mücadelede hemen yere düşüyor. Bir gücü, kuvveti eksik. Yani ben burada Jose Mourinho'ya niye Talisca'yı oynatmıyorsun diye eleştiremem. Ara ara süre veriyor. Kupalarda olsun. Oyuna sonradan katkı olsun. İşte Samsun maçında ilk on bir başlattı. E Samsun maçında ilk on bir başladın ve önüne de fırsatlar geldi. Artık Talisca bu maçı çıkıp Fenerbahçe'ye kazandıracaksın. Şimdi oradaki üç yüz bin euro oynayan oyuncu şunu diyebilir içinden. Ya on beş milyon euroluk topçu çıkıp bir tane de vursun gol olsun. Yani bunu der ister istemez demez. Kimse birbirini kandırmasın. Şimdi Fenerbahçe Talisca'dan bunu bekliyordu bu sezon. İstediği verimi aldı mı alamadı şu ana kadar. Ama bu belliydi. Arabistan'dan gelen bir oyuncu tam anlamıyla lige konsantre olması kolay değil. Bakın Maximin bir ara çok iyi e, çıkış yaptı. Sonra durdu. Bak Maximin'de ciddi problem var bu arada. Yani net söyleyeyim. Yani öyle tamam hocanın yüzde yüz haklı olduğu yerler var. İdman devamlılığı yok.
sen bunu söylemiştin abi bir önce.
Kesinlikle yok. Hoca da söyledi. Ben size söyleyeyim. Ben uzun zamandır biliyorum ama ortalık karışmasın, Fenerbahçe'de kaos olmasın diye ben her zaman bunları cepte tuttum. Bir yerde konuşmadım. Ama ben Maximin'in idmana bile gelmediğini biliyorum. Sabah onda toplanma var. O gün Maximin'den haber alınmadığı gün var Fenerbahçe'de. Ve bunu biliyoruz ama ben sırf Fenerbahçe'de işler bu duruma kaos olmasın diye bazı şeyleri tabii ki sustuk orada. Ha, hoca da bunu kendisi söyledikten sonra artık biz bunu burada rahatlıkla söyleyebiliriz. O yüzden e, toparlayacak olursak Fenerbahçe Talisca'dan istediği verim şu ana kadar alamadı. Arabistan'dan alınan oyuncularda maalesef bir kondisyon sorunu Türkiye Ligimizde karşı karşıya. Gelecek sezon faydalanabilir mi Fenerbahçe e, Talisca'dan daha fazla faydalanır mı? E, tabii ki faydalanması lazım ama bu sezon özelinde Fenerbahçe kendisinden çok şey bekliyor. Kalan maçlarda da hala çok ciddi ihtiyacı var Fenerbahçe'nin Talisca'ya. E, umarım skor katkısı yapar, asist katkısı yapar diyebilirim. Yani bu konuyu e, böyle bağlayabiliriz ve kadro tercihlerinde dediğim gibi Fenerbahçe'nin hocanın en azından bazı oyunculara daha fazla süre vermesi gerekiyordu. Yani ben mesela bir Szymański hocanın vazgeçilmezi. Ya Fenerbahçe'nin vazgeçilmezleri Dzeko, Tadic, Szymański hocanın vazgeçilmezleri ama bakın bu üçlüde Fenerbahçe istediği yere, istediği hedefe gidemeyeceği de çok açık belli. İki oyuncunun yaş itibariyle sezonun ikinci yarılarında çok ciddi düşüş var ve Tadic bu sene özelinde, bak geçen sezon yine böyle değildi. Bu sezon özelinde Tadic'te çok ciddi bir performans düşüklüğü var. Bu araştırılmalı. Hoca bunu araştırması lazım. Neden bu kadar düştün? E Szymański yani yeri geliyor on numara oynuyor. Yeri geliyor orta sahada sekiz numara oynuyor. Hatta kanada da attığı oluyor. Ya bu oyuncu bu sezon, bak notumu almışım, gol sayısı Süper Lig'de sadece iki. Avrupa'da Rangers maçı bir maç. İki tane gol atmış. Bir Szymański, Allah'ını severseniz. Yani biz e, neyi burada konuşabiliriz ki? Kötü topçu mu değil. Sahada basmadık yer bırakmıyor bazen. Tam bir takım oyuncusu. Ama o orta saha bölgesinde bu pozisyonlarda oynayan Fenerbahçe'nin futbolcusu Skriniar gibi olması lazım. Nasıl Skriniar'ı biz burada hiçbir ağzımızı açamıyoruz? Nokta atışı, mükemmel bir transfer. Szymański de bunları atması lazım. Tadic bunları atması lazım. Bu iki bölgede, iki oyuncunun o kritik bölgede bu skorları üretemezse, yani iki golle oynayan Fenerbahçe'nin on numarası olmaz, sekiz numarası olmaz. Kusura bakmayın. Olmaz. Ya hoca tamam vazgeçemiyor Szymański'den, saygı duyuyorum. Kesinlikle bildiği bir şey vardır bizim bilmediğimiz. Ama ben de elime kağıdı aldığım zaman şurada bakıyorum, iki golle Fenerbahçe'nin sekiz numarası on numarası olamaz. Yani bu da seni apaçık yarışta geriye götürüyor.
Peki sen e, Fenerbahçe'nin biraz zorluk seviyesi yüksek olan maçlarda zorlanmasının sebebini bu olarak mı görüyorsun? Yani kadrodaki skor üretebilen oyuncu sayısının azlığına mı bağlıyorsun bunu?
Kesinlikle bağlıyorum. Çünkü Fenerbahçe Samsun'u iki maçta yenemedi. Göztepe ile berabere kaldı. Galatasaray'da iki maçta bir galibiyetin yok. Bugün üst grupla oynadığın bütün takımlara karşı galibiyet alamamışsın. Zaten Fenerbahçe'nin iki Samsun maçını kazanmış olsa rakibinle puanın eşitti. Hiç uzağa gitmene gerek yok. Hiç gerek yok. E şimdi Fenerbahçe bu maçları kazanması gerekiyor. Burada muhakkak Jose Mourinho'nun da hataları var. Çünkü zorluk derecesi önemli maçlarda Fenerbahçe ne istediği yıldızlardan istediği verimi alabildi, ne hocasından istediği verimi alabildi. İkisini de alamadı zorluk derecesi maçlarda. Ortada Galatasaray maçında Allah'ını severseniz Fenerbahçe ne top oynadı? Mücadele etti. Evet, rakibi de işine gelen bir skordu. Ve e, çok net bir şekilde istediğini aldı Galatasaray. Fenerbahçe istediğini alamadı. E, Samsun yüz tane pozisyona girsen de son yirmi dakika maç ceza sahası içinde oynandı. Dzeko'nu kaçırdıkları, Szymański'nin elinle yani uğraşsan topu avuta atamayacağın bir pozisyonu avuta attı. Neredeyse boş kaleydi. En-Nesyri kafaları mükemmel dediğimiz oyuncu skor anlamında o atama. Ya artık bu, bu maçları kazanacaksın. Bu maçları kazanamazsan şampiyon olamazsın zaten. Mümkün değil. Bu kadar üstünde ve ilk beşte olan takımları yenemeyen bir takımın Şampiyon olamadığı zaman net e, belli zaten sebebine. Şimdi Jose Mourinho neden bu maçlarda? Herkesin tabii kafasındaki soru bu. Neden bu maçlarda Fenerbahçe istenilen topu oynamıyor? Hepimizin, ama ne diyebiliriz ki? Ya ben orada biraz kadroda da tabii ki tercihlerine de bağlıyorum. Ama e, onun dışındası hocanın net olarak e, performansını gösteren maçlar ve o maçlarda Fenerbahçe galip gelemiyor. Bunun üzerine çok fazla bir şey diyemem ki. Yani her şey ortada.
Aslında Samsunspor maçında geldi de fırsatlar yani. Biraz oyuncu kadro yapısından da alakalı olduğunu da düşünüyorum ben Samsunspor maçındaki puan kaybının.
Geldi geldi.
Yani lig üçüncüsüne e, ortalamanın üstünde bir top oynayan takım Samsunspor. Lig üçüncüsü şu anda belli bir sistemi olan bir takım ve üç tane net pozisyon geldi aslında Talisca, Szymański ve Dzeko'ya.
Çok da karambol pozisyon geldi. Çok ceza sahasının içine orta yapıldı. Çok şut çekildi. Yani öyle bir maç oldu ki yani bu maçta bir topun içeri girmemesi inan mucizeydi ya. Yani Fenerbahçe mucizeleri gerçekleştiren bir takım zaten. Final maçlarını hiçbir zaman iyi oynayan bir takım değil. Bu stres ister istemez oyunculara da e, yansıyor. Bir iki oyuncu maçtan sonra şunu söylüyor. Yani şut çekeceğim yerde o kadar heyecanlandım ki tribünlerin o baskısı dedi. E, elim ayağım dolandı, hemen sağıma veriyorum, soluma veriyorum diyor. Oyuncular üzerinde de bu stres ciddi anlamda binmişti Samsun maçında dakikalar ilerledikçe. E, bunun da tabii ki e, sıkıntıları oluyor maç içinde maalesef.
Peki abi şuraya geçmek istiyorum şimdi. Mourinho ile ilgili eleştirilerini zaten sen belirttin. Hafta içinde de bazı haberler çıktı. Fenerbahçe yönetimi Mourinho ile sözleşme uzatmak için görüşmeler yapacak diye. Bu haberler gerçeği yansıtıyor mu? Ayrıca sen ne düşünüyorsun? Mourinho ile devam edilmeli mi? iki sezon, üç sezon boyunca.
Öncelikle Mourinho'nun bir yıl daha kontratı var. Fenerbahçe'nin herhangi bir kontrat görüşmesi yapmadı Mourinho'yla. Bu e, hemen sosyal medyada bazı kurumların gazeteleri doldurmak için yaptığı haberler. Fenerbahçe'nin herhangi bir görüşmesi yok Mourinho'yla, zaten bir yıl daha kontratı var. Fenerbahçe'nin kendisinin daha şu an bu kadar kafasında soru işaretleri, bu kadar camianın sıkıntılı döneminde hocayla bir kontrat falan yenilenmez. Mevcut kontratının süresini de tamamlamasını istiyor ama Fenerbahçe yönetimi. Şunu da çok olarak net olarak söyleyeyim. Mevcut hocayla yola devam etmek istiyorlar. Ve ben de aynı fikirdeyim. Ne olursa olsun Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü rica ediyorum iki sene çalışsın. Lütfen rica ediyorum. Çünkü Jose Mourinho öyle ya da böyle Fenerbahçe'de bir sistem, Türkiye'ye alıştı. Bir şeyler yapmaya başladı. Yani takım içinde bir iskelet kurdu, bir oyun planı takım üzerinde yansıtmaya başladı. Bak bunu kabul edelim. Evet, bazı maçlarda istenilen performansı gösteremese de ama hoca artık ne oynadığını takımın, hocanın takımdan ne istediğini, takımın hocadan ne istediği net bir şekilde oturmaya başladı. Fenerbahçe devam etmesi lazım hocasıyla. Ben ilk günü de aynı fikirdeyim, bugün de aynı fikirdeyim. Ve muhakkak ve muhakkak sezon sonu nasıl biterse bitsin Doğru transferler, aynı hoca, bir an önce yeni sezon hazırlıkları mevcut hocayla, çünkü biliyor kim oyuncusunun ne olduğunu biliyor ve bu istikrar Fenerbahçe'de muhakkak ve muhakkak başarı getirir diye düşünüyorum. Çünkü istikrarlı ilk defa iki sene üst üste bu yönetimde bir hoca çalışacak. Ve ben devam edeceğini de düşünüyorum. O yüzden bir değişiklik beklemiyorum.
Peki Mourinho'nun deva- devam etmesi durumunda şimdi Saint-Maximin'le bir problem yaşadı. Ee, bu problemlerin daha da artacağını düşünüyor musun? Yani Samandıra'da şu an atmosfer nasıl? Başka oyuncularla ilgili problemler var mı?
Bir problem yok ya. Ne gibi problem olur? Hepsi profesyonel oyuncu, maaşını alan, hoca da işini yapan, bir problem olmaz. Olamaz. Mümkün değil. Yani Fenerbahçe'de buna müsaade de etmezler bu arada. Yani öyle oyuncular içeride hocaya karşı kazan kaldıralım, bilmem ne yapalım. Hepsi profesyonel, maaşını alıyor. Jose Mourinho gibi önlerinde çok ciddi bir figür var. Yani bir problem olmaz Efe bu konuda. Yani bunlar tamamen sosyal medya şeyleri.
Spekülasyon.
Ha, tabii canım, yani burada öyle şey mümkün değil yani. Ne yapacak yani Tadic, Dzeko kalkıp veya Mert Hakan kim yani aklına kim geliyorsa ne, ne diyecekler yani, onu anlamadım yani. Hoca hepsine süre veriyor. Daha ne bekliyorlar? Yani Tadic oynuyor, Dzeko oynuyor, En-Nesyri oynuyor. Yani hangi oyuncu niye? Hepsine şans veriyor. Şans veremediği bir adam var, Maximin. O da sebebini kendi açıkladı. E İrfan Can'ı da ara ara oyuna atıyor. Burada ben o konuda ben de şikayetçiyim. Daha fazla süre alması yönünde ama diğerlerinde hangisi süre almıyor ki? Mevcut elindeki kadroyu doğru planlayarak hemen hemen hepsine süre de veriyor. Mert Hakan da oynuyor son haftalarda. Sakat olmadığı zaman ona da süre veriyor.
Evet.
Oynamayan oyuncu göster bana. Osayi de oynuyor. Mert Müldür de oynuyor.
Yani Levent, Levent Mercan bile şans buldu.
Yusuf oynuyor. Ya Levent Mercan bile şans buldu. Yani burada e, ne gibi hocaya karşı e, kazan kaldırma olabilir ki? Hepsine süre veriyor.
Samsunspor maçının bitiş düdüğünün ardından doğal olarak taraftardan da bazı tepkiler vardı. Hatta oyun maç içinde de bazı tepkiler oldu. İşte Dušan Tadić oyundan çıkarken ıslıkla karışık bir alkış oldu. Bir kısım alkışlarken bir kısım ıslıkladı. Mert Hakan Yandaş'a tepkiler oldu. Ee, ve yönetim istifa sesleri yükseldi bir kez daha Kadıköy'de. Sen taraftar tepkilerini nasıl buluyorsun? Ayrıca şampiyonluk gitmesi halinde e, bir kongre kararı alır mı yönetim?
Şimdi maçta tabii ki e, oyunculara tepki de çıkarken de o anki reaksiyonla oluyor ama e, her ne kadar eleştirirsek de eleştirelim. Tadic ve Dzeko gibi önemli yıldızların ıslıklanmaması lazım. Onlar önemli yıldızlar. Fenerbahçe'ye, Türkiye'ye gelerek birçok Avrupa ülkesinde olsun, dünyada olsun e, isimleri bilinen oyuncular her şeyden öncesi. Ben e, saygılı bir şekilde sezon sonu Fenerbahçe'nin kendileriyle yollarını da ayıracaksa plaket verilerek gönderilmesi taraftarıyım. Ne olursa olsun Dzeko gibi bir marka, yani yazık olur, ayıp olur Fenerbahçe. Yani ben Fenerbahçe taraftar tabii o an anlık duygular e, olabiliyor. Şampiyonluk gidiyor, tepki olabilir. Ben buna kesinlikle itirazım yok. Ama İşin nihayetinde bu insanlarla e, vedalaşırken bile iyi vedalaşılması lazım. Fenerbahçe sezon sonu bu oyuncularla devam eder mi etmez mi? Daha dokuz sekiz dokuz hafta var. Yani e, şimdiden bir şey söylemek erken olur ama bu oyuncular Fenerbahçe'nin hızlı ve tempolu kuracağı bir takımda bu iki oyuncu Fenerbahçe için tabii e, ilk on bir seviyesinde yeterli olmaz. Ama derlerse ki biz Dzeko ben üçüncü forvet de olurum. Bir sene daha Türkiye'de kalmak isterim takımın abisi olarak. Tadic yedek kalacağı zaman problem yapmayacaksa ben kalmaya hazırım, kalmak istiyorum der. Hoca devam etmek ister, yönetim oturur konuşur ama Fenerbahçe'nin gelecek sezon artık oyun temposunda Tadic, Dzeko olsun bunlar yeterli seviyede e, olmaz. Yani yaş itibariyle de özellikle Dzeko e, tamam olur yani Fenerbahçe için birinci forvet olmaz yani. Hocanın da bu kadar onu bu yaşta bir oyuncuyu doksan dakika sahada tutarak aslında oyuncunun aktif gücünü de kullanamıyor gibi geliyor bana. Dzeko'yu son otuz dakika bu gücüyle sahaya atsa bence daha fazla verim alır bu arada.
Ki aldı da yani. Rangers maçında Dzeko girdikten sonra etkiliydi.
Alır. Alır yani. O yüzden hocanın artık biraz daha e, onu dinlendirerek kullanmasını umuyorum, bekliyorum. Ha, yönetim konusuna gelelim.
Evet abi.
Şimdi Fenerbahçe yönetimi hatta bana işte şöyle tepkiler dolu. Sercan Hamzaoğlu neden Fenerbahçe yönetimini istifaya davet etmiyorsun? İşte böyle olur mu? Şöyle olur mu? Arkadaşlar ben geçen de söyledim. Ben gazeteciyim. Fenerbahçe yönetimini istifaya davet edip etmemek tamamıyla bu taraftarın, kongre üyelerin e, alacağı bir karardır. Fenerbahçe Yönetim Başkanı'nın alacağı bir karardır. Benim bunlara bu kadar yönlendiren bir durumda değilim. Ben işimi yapan Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe camiasının içinde olmaya çalışan, bu takımın, bu kulübün lehine her türlü mücadeleyi vermeye çalışan bir insanım ben. Herkes beni tanıyan da bilir. Fenerbahçe Başkanı sekiz ay önce başkanını seçti kongrede. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. sekiz ay önce altı yıl Fenerbahçe başkanı olarak şampiyon olmamış bir başkanı kongre üyeleri şunu demesi lazımdı. Sadece Aziz Yıldırım değil, birden fazla aday çıksın, seçime gidelim. Sayın Ali Koç başarısız olmuştur. altı yılın sonunda bir başkan seçelim. Ama burada böyle bir şey olmadı. Sayın Aziz Yıldırım'la seçime girdiler ve yine insanlar tercihini Ali Koç'tan yana kullandı. Ve bu dönem dışında iki yıl daha başkanlık süreci var. Şimdi muhtemelen iki yıl daha Fenerbahçe yönetimi mevcut devam edecek. Yani bu çünkü seçilmiş bir yönetim. Yani seçilmiş bir yönetime ben bugün istifa etmeleri gerektiği yönünde bir şey diyemem. Ha bunu taraftar nasıl der? Ee, saygı duyarım. Yani bu konuda e, bir itirazım yok. Ama burada bu sezon özelinde bak altı yılda yanlışlar çok büyüktü. Hatalar vardı.
Net bir değişim olsaydı itirazım olmazdı. Derdim ki başarısızlık var, hatalar var. Mevcut Aziz Yıldırım seçildi. Ben saygı duyuyorum. Doğru bir seçim de diye yani o gün Aziz Yıldırım değil Saadettin Saran başka bir. Yani biri seçilseydi şunu diyecektim. Taraftar başarısız olmuş bir başkanı gönderdi. Ya bu kadar net. Ama bak bu sene özelinde aynı fikirde değilim. Bu sezon özelinde çok doğru bir yönetim kuruldu. Hep şunu derlerdi. Güçlü yönetim kuramıyor Ali Koç, güçlü yönetim kuramıyor. Bence çok güçlü bir yönetim kurdu. Bu yönetim arka planda bu yapıyla mücadele etti mi? Etti. Ediyor da. Bu yapıya zarar ve yıkmaya başladılar mı? yüzde ellisini yıktılar bu yapının. Bu federasyona ciddi anlamda Hakan Safi, Ahmet Ketenci, Cenk, Öztanık, Hulusi Belgü burada top, her hafta Galatasaray'ın o kurmuş olduğu lobiyi, yapıyı yıkmak için oraları boş bırakmadılar. Eray Yazgan eskiden istediği gibi top koşturuyordu Futbol Federasyonu'nda. Şimdi koşturamıyor. Her yere müdahale ediyor Fenerbahçe. Burada bir şey varsa bak diyor ki Fenerbahçe burada bir e, durum var. Biz bunu kabul etmiyoruz diyor. Devamlı federasyonun ve Galatasaray'ın üstünde mücadele ediyorlar. Şimdi bu yönetim arka planda bu işleri yapıyor. Para anlamında çok ciddi yönetim para veriyor. Bu yapılan devre arası transferlerin tamamını cebinden karşılama şartıyla yöneticiler aralarında toplandılar. Başkan Ali Koç'a dediler ki biz buradayız ve ne gerekiyorsa, hocanın ne istiyorsa transferlerde yapalım dediler. Yaptılar. Sezon başı keza Mourinho'yu getirdi bu yönetim. Hangi transfer listesini e, önüne koydularsa hep hocanın birinci tercihleri transfer edildi. Bakın birinci tercihleri çok önemlidir. Şimdi hoca dört tane oyuncu verir, sen gider üçüncüsünü alırsın. Ama hocanın vermiş olduğu listenin tamamında birinciler geldi. E şimdi bu yönetim bu sezon yapıyla da iyi mücadele ediyor. Hocanın dediklerini de yapıyor. Paraysa para veriliyor. E bir takım şeyleri doğru yapıp iyi işler yapmaya başladılar. Ha, nefesleri yeter mi sezon sonuna kadar şampiyonluk için bilmem. Ama bir yere getirdiler işi. Şimdi bu yönetimi bugün gönderip yeni bir yönetim getirmek Fenerbahçe'ye şahsen bir şey katacağını düşünmüyorum bu aşamada. Çünkü ya burada arızayı buldular. Sorunu buldular. Ve şimdi buraya dokunuyorlar. Bak diyorlar burada bir sorun var. Biz tespit ettik ve şimdi oraya dokunmaya başladılar. Galatasaray Okan Hoca olsun, Galatasaray Cami olsun niye bu kadar rahatsızlar? Çünkü artık eskisi gibi top koşturamıyorlar arka planda. Yabancı hoca gelmeler, yabancı hakemler gelmeye başladı. Yabancı var gelmeye başladı. İstedikleri gibi hakemlerle oynayamıyorlar. Eray Yazgan federasyonun binasından çıkmazdı. Şimdi girdiği an hop bir Fenerbahçeli yöneticiyle karşılaşıyor. Hayırdır? Ne yapıyorsun? Durum ne? Yani hakemler üzerinde ne oluyor? Hepsine tek tek müdahale ediyorlar. Bakın diyorlar bu hakem bu, bunu yaptı, şunu yaptı. Fenerbahçe haklarını savunuyor ve dokunmaya başladı. Şimdi bu yönetimi burada gitsin, başka bir yönetim gelsin dediği zaman bu beni aşar. Bilmiyorum. Bu Fenerbahçe camiasının kongrelerinin vereceği karar. Ama ben burada çalışan, İşini şu an iyi yapan, paraysa para veren, her türlü oyuncuların bir kuruş alacağı olmayan bir sistem kuruldu bu yeni yönetimle. Ve bu yeni yönetim çok güçlü bir yeni yönetim. Ve iddia ediyorum bir sonraki yeni yönetimde de başkanı da Fenerbahçe'nin bu mevcut yönetiminden çıkar. Ali Koç'un işaret ettiği biri olur Fenerbahçe'ye başkan bu yönetim içinden. Ha, Sayın Başkan dediğim gibi karar her zaman Ali Koç'undur. Ben burada Ali Koç yüzde yüz devam etsin, yüzde yüz kalsın yine demiyorum. Bunu tamamen kendilerinin bileceği ve camianın bileceği bir durum. Ama ben bu sezonun özelinde yine söylüyorum ve tekrar ediyorum. Kusura bakmayın. İşini iyi yapan bir yönetim var. Ne olursa olsun iyi yapıyor şu an. Ama taraftar beğenmez, gitmesini istiyor, saygı duyuyorum. Buraya da bu kadar.
Peki abi son olarak milli ara Fenerbahçe için bir fırsat mı? Kafayı, kafayı toparlamak için, resetlemek için. Bir de milli takımla ilgili şunu soracağım. İrfan Can Eğribayat seçilmedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya akıl tutulması. Gerçekten akıl tutulması. Yani ben İrfan Can Eğribayat dört tane kalecinin seçildiği yerde milli takıma seçilmeyecek kadar kötü bir performans olduğunu düşünmüyorum. Kusura bakmayın, son haftalarında en formlu oyuncusuydu. Hele bir Rangers maçının performansına bakın. Çok üst düzey Avrupa'yı bir e, performans sergiledi. Onun hatırına bu maça bir alınırdı kadroya. Yani ben burada performans değil başka bir sebepten dolayı alınmadığını düşünüyorum.
Ne olabilir sebep?
Ya bir takım hocası kendisiyle belki hoşnut değildir, belki beğenmiyordur. Başka bir şeydir. Yani bu kişisel bir şey olduğunu düşünüyorum. Performans değil, kişisel. Bu kadarını söyleyeyim, anlayan anlasın.
Anladım. Peki milli ara bir fırsat mı Fenerbahçe için?
Tabii ki fırsat Fenerbahçe için ne olursa olsun bir kafayı toparlama.
Toparlamak için.
Bu hafta idmanlar devam ediyor ama hoca cuma, cumartesi, pazar izin verecek takıma. Zaten on beşe yakında milli takıma giden oyuncular var. Kalan oyunculara da üç gün izin verecek. Ama şu an idmanlar devam ediyor. Ee, önümüzdeki hafta başı tekrar tüm takım e, toplanıp e, çalışmalara devam edecekler. Tabii ki zor bir durum. Fenerbahçe'nin rakibinin beşinci yıldız takacağı yerde Fenerbahçe şampiyon olamazsa, rakibi şampiyon olursa bir de üstüne Türkiye Kupası maçı var ki bence Fenerbahçe yönetimi en büyük darbeyi, yarayı o kupada alır mağlup olursa.
Ee, bir arada şöyle bir şey var. Galatasaray'ın belki geçti haftada Trabzonspor maçı da var Fenerbahçe'nin. Yani zorlu bir süreçti aslında.
Tabii ki. Yani e, hem rakibine şampiyonluğu kaptırırsan hem de Türkiye Kupası'nda evinde Galatasaray'a mağlup olursan veya elenirsen işler çok zor olur mevcut yönetim için de. Yani her ne kadar işler iyi giderse desek de burada ama bir yerde insanların bir sabrı var. Zor durumda kalır Fenerbahçe yönetimi, açık konuşayım. Camia, herkes çok sıkıntı yaşar. En azından Fenerbahçe'nin kesinlikle Galatasaray'ı Türkiye Kupası'nda burada, kendi evinde, kendi seyircisi önünde yenmesi lazım. Yenemediği her skor Fenerbahçe için büyük sıkıntı doğurur. Bunu da açık açık söyleyeyim.
Peki abi zaten o maç yaklaştığında yayınlarımız olacak. Konuşacağız o maç hakkında da.
Bu haftalık bu kadar. Ekleyeceğin herhangi bir şey yoksa
Teşekkür ederim. İzleyen herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Bir hatam olduysa affola.
İzleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını da rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.